Mekanda geliyorum.
Geliyoruz. Ya komik mi? İnsene bir in. İn şunu tarayacağım in.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Beyler arkadan
Ay aracım gitmiyor Eymen. Geçemiyorum seni ay.
Anneni çağır motorlu
Keyfimize dert oldum, kolpalık yapan mert oldum. Bir sevelim dedik beceremedik, yüreğimiz hepten pert oldu.
Koş koş üstüne koş.
Selamünaleyküm.
Amına koyayım.
Bu, bu memur bu memur. Bu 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 bu.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Elleri kaldır, elleri kaldır, kaldır elleri, kaldır elleri, kaldır elleri.
Kaldır elini kaldır, elini kaldır.
Gele gele gelen takıma bak amına koyayım. Gele gele. Ooo. Siktirin gidin orası çocukları. Taciz arıyorum. Taciz arıyorum.
Sizin üzerinize laf atmıyorum şu anda, yanlış anlamayın.
Ee, bir dakika bir dakika bir
Rahibe Teresa ne ya? Rahibe Teresa burada değil.
Şehrimizin en bilgili insanı Randy Killer'ın arabası.
Arkadaşlar. <clears throat> Arabamın üstüne çıkıyorum ben. Arabamız Lambo Huracan iki bin on altı model, İtalya'da üretilmiş. Ondan sonra Çin'e gidip sticker değiştirmiş bir araç modelidir. Bu araç S-Class kategorisine giderken e, aracımız benzinle çalışmakta ve motor hacmi beş bin iki yüz dört C C olarak güncellenmiştir. dört çeker bir aracımızdır.
Duydun mu Emir?
Beygir gücü on altı H P'dir. yedi ileridir bu arada aracımız. doksan litre yakıt kapasitesini kap kapsarken aracımız ortalama yüz kilometre hıza üç saniyede çıkmaktadır.
Wikipedia'yı kapat amcık.
Lan ne Wikipedia'sı amcık? <laughs> Oğlum arabayı tanıtıyorum lan, sus lan. Arabamızda